Padişahım, benim derdim Doğu ülkesi padişahının kızıdır. Ay kıza kavuşmadıkça bana dünyada ne rahat var ne huzur.
Aman keloğlan, ne dediğini senin kulakların duymuyor galiba. Bu uğurda ne kadar insan canından oldu biliyor musun sen? Ay kıza nice krallar, nice komutanlar aşık ama hiçbiri cesaret edip de isteyemiyorlar bile. Kel başınla sen neye güvenip de böyle boyundan büyük laflar ediyorsun?
Ummadığın taş baş yarar, araba devirir padişahım. Uysal atın çiftesi yaman olur derler. Şimdi siz bana yardım eder misiniz, etmez misiniz? Onu söyleyin. Gerisini bana bırakın.
Padişah önce dudak bükmüş, sonra Keloğlan'ın daha önce yaptıklarını da düşünüp yardım edeceğini söylemiş. Keloğlan'ın emrine bölük bölük askerler, atlar, arabalar, silahlar, paralar vermiş ve Doğu ülkesine uğurlamış.
Hadi keloğlan, yolun açık olsun. Söylediklerimi unutma. Kızı iyilikle verirlerse al getir. Vermezlerse şehri de sarayı da başlarına yık, yine al getir. Sana şimdiden söz. Dönüşte kırk gün kırk gece düğünün hazır.
Keloğlan yola çıkmış. Padişah da ardından kıs kıs gülüyormuş. Meğerse herkes gibi ay kıza o da aşıkmış. Keloğlan olur da başarırsa aklınca kızı elinden alıp hazıra konacakmış. Biz gelelim Keloğlan'a. Epey yolculuktan sonra ilk molalarını vermişler. Asker çadır kurmuş. Keloğlan da küçük bir tepeye çıkmış. Etrafı seyrederken düşüncelere dalmış.
Şu hale bak. Gören de bizi harp etmeye gidiyor sanır. Sonunda belki de olacak olan da bu ya. Benim bildiğim kız istemeye şekerle, kaymakla gidilir. Vaziyeti görünce Doğu ülkesi padişahı belki de kızıp köpürecek. Vereceği varsa bile vermeyecek kızı. Hem kızı aldık diyelim. Bir sürü insanın kanını dökmeye hakkım var mı? Ne yapsam, ne etsem ki? Bir kere de çıktık yola. İş buraya geldikten sonra da yok arkadaş ben caydım mı diyeyim şimdi. En iyisi şu son inciyi de kullanmak galiba. Yoksa işi büsbütün ağzıma yüzüme bulaştıracağım.
Askeri kamp yerinde bırakıp atına atladığı gibi sürmüş kuyuya. Son inciyi istemeye istemeye bulanık sulara bırakmış.
Ay! Hoş geldin, safalar getirdin keloğlan. Bu sefer mi derdin?
Hoş bulduk, sefalar bulduk dev amca. Nereden başlasam, nasıl anlatsam acaba? Bu seferki biraz karışıkça.
Keloğlan olanı biteni deve bir bir anlatmış.
Bu durumda işleri temelli Arap saçına çevirmeden sana bir danışayım dedim.
Bana gelmekle iyi ettin keloğlan. Çünkü Doğu ülkesi padişahının gücü karşısında senin yanındaki asker hiç kalırdı zaten. Sen şimdi kulaklarını iyi aç, diyeceklerimi bir bir aklına yaz. Bir kere orduyu morduyu unut keloğlan. Yola tek başına çıkacaksın. Hiç korkma, ardına da hiç bakma. Yolda üç hayvan topluluğuyla karşılaşacaksın. Sen onlara iyilik etmeye bak, gerisi kolay. Ay kızı da şimdiden nikahlım bil. Hadi yolun açık olsun. Ha, bir şey daha var. Gerçi sen sormadın ya, ben gene de söyleyeyim. Bu sana son bir iyiliğim olsun. Bir kere amcan sandığın padişah senin amcan falan değil. Üstelik senin amcana tuzak kurup tahtından indirdi ve zindana attırdı. Ayrıca onun da Aykız'da gözü var. Dönüşte seni öldürtüp Aykız'ı elinden almayı düşünüyor. Aman keloğlan, gözünü dört aç.
Bunları deyip dev birden kaybolmuş. Keloğlan'ın lafı da ağzında kalmış. Önce amcamı kurtarmama yardım eder misin diyecekmiş ki kuyuda kendinden başka incin kalmadığını görmüş. Son inciyi de kullanan Keloğlan'ın gönlü amcasını zindanda bırakıp gitmeye bir türlü razı gelmiyormuş.
Acaba yine ilk seferki gibi sudan içip ah ne güzel, ah ne tatlı desem dev yine çıkar mı ki? Fakat üü, suda ne berbat, irin gibi, çamur gibi. Aman, içimden böyle düşündüm mü dev duymasın. O zaman bu suyu nasıl da içmişim? Hem dişimi sıkıp sudan tekrar içsem bile dev çıkmayabilir. Sana son iyiliğimi yapıyorum demedi mi? En iyisi şimdi doğru Aykız'a gitmek. Allah büyüktür. Dönüşte amcamı da kurtarırım.
Keloğlan vakit geçirmeden kuyudan çıkmış. Atına atladığı gibi Doğu ülkesinin yollarına düşmüş. Ha git de git, epeyce bir yol gitmiş. Yoluna bir nehir çıkmış. Keloğlan başlamış köprü aramaya. Epey aramadan sonra nehir üstüne boydan boya devrilmiş koca bir kütük görmüş. Atını sürmüş, tam geçecekmiş ki son anda fark edip atın dizginlerine asılmış. Meğerse kütüğün üstü karınca doluymuş. Onlar da kafileler halinde bir taraftan bir tarafa geçiyorlarmış. Keloğlan eğer durmasaymış, bir sürü karınca atın ayakları altında ezilecekmiş. Sürüde her cins karıncadan varmış. Minik karıncalar, koca başlı, iri kara karıncalar, kalkık kuyruklu sarı deve karıncaları, kanatlı karıncalar. Keloğlan köprünün başında bütün karıncaların geçmesini akşama kadar beklemiş. Sürünün en arkasından gelen kanatlı karınca, karıncaların kralıymış. Uçmuş gelmiş, Keloğlan'ın burnuna konmuş.
Ey insanoğlu, insanoğlu! Şunca zamandır yaş yaşadık, diş dişledik. Bugüne kadar senden başka kimse çıkıp da bu karıncaları da Allah yarattı deyip bize değer vermedi. İnsanlar bizi nerede gördülerse üstümüze basıp çıtır çıtır ezdiler. Senin bu saygını, bu kibarlığını unutmayacağız. Al şu karınca kanadını. Başın darda kaldığı zaman salla. Sen nerede, biz de oradayız.
Bunu deyip karıncalar kralı gitmiş. Keloğlan da kanadı mendilin arasına koyup ağaç kütüğünden geçmiş. Yine az mı gitmiş, uz mu gitmiş, dere tepe düz mü gitmiş, bir vızıltıdır duymaya başlamış. Neyin nesidir diyerek etrafa bakmış, bir şey görememiş. Sonra yere bakmış, her taraf arı ölüleriyle doluymuş. Arıların birçoğu da can çekişiyormuş. Az daha ilerleyince bir mağaranın ağzını kapatan koca bir kayayla karşılaşmış. Kel kafayı biraz kaşıyınca da bunun ne demeye geldiğini anlamış. Meğerse yukarıdan yuvarlanan kaya bu civarın arılarının yuva yaptıkları mağaranın girişini kapatmış. Bu yüzden arıların bir kısmı dışarıda, bir kısmı içeride hapis kalmışlar. Keloğlan hemen işe koyulmuş. Sopasıyla kayanın altındaki toprağı iyice oymuş, sonra da iteleyerek mağaranın ağzını aralamış. İçerideki arılarla dışarıdakiler sevinç içinde kucaklaşmışlar. Yaralıları içeri taşımışlar. Keloğlan değneğine dayanmış, bu mutlu manzarayı seyrediyormuş. Birden arı beyi gelip Keloğlan'ın değneğinin ucuna konmuş.
Hey insanoğlu, insanoğlu. Bugüne kadar insanlar bu mağaraya sadece balımızı çalmak için geldiler. Evlerinde bize kovan verip baktıkları zaman da kış için yaptığımız balın hemen hemen hepsini elimizden alıp bizi bütün kış açlığa terk ettiler. Ama senin yaptığın bu iyilik unutulacak gibi değil. Bunu doğacak çocuklarımıza da anlatacağız.